Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scary Stranger oynayacağız. Şuraları bir yapalım da. Yapayım yapayım yapayım. Uf ya. Bitireceğim hepinizi, bitireceğim çocuklar. Beni rahat bırakmıyorlar. Şu merdiveni de bir götüreyim de. Evet arkadaşlar, şimdi bu adama oyunlar oynayacağız. Önce garaja girelim bakalım. Aa, merdiven. O kablo siyah olduğu için şuradaki siyah şey alalım. Çabuk koş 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 koş. Eldiven alalım. Alalım bakalım artık arkadaşlar eldiveni. Bakın burada siyah bir kablo var, bunu yapacağız. Şimdi bizim böyle keski gibi bir şeye ihtiyacımız var ya. Şuraya bakayım. Ya makas olmaz abi, makas olmaz. Keski olacak. Aha bu. Tamam arkadaşlar. Şimdi gidelim. Kerata. Hiçbir şey anlamasın. Ne anlamayacağım lan, ne anlamayacağım. Bitiririm işini bak. Şunu şuraya atayım da ayağa takılsın. Bir ip lazım herhalde, ip. Çünkü o ipi boyayacağız. Aa, ne oldu ya? Of ya of. Of arkadaşlar peşimize bindi. Kaç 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 kaç. Anam buna da biz takıldık. Öyle kurdum tuzağa düşersin. <laughs> Şimdi ben sana güzel bir tuzak kurayım da aklın başına gelsin. Bekle. Aa bacağım, ne yaptın lan? Seni bitiririm. Gel bitir lan, gel bitir. Gel sen. Arkadaşlar rahat durmayacak. Neyse biz gidelim. Şu odalara bir bakalım. Burada olabilir bakalım. Aa burada ip. Balkon ne küçük ya. Şu ipi. Aa, anam aşağı düştü. Abi ip kaldı, gelsene ip. Abi hep bunun yüzünden, hep bunun yüzünden ya. Neyse. Bak o odaya gitti yine. Gel lan buraya. Gel. Gel bakalım. Kerata. Neredesin, neredesin? Bitireceğim seni. Çocuk. Adam değilsin. Bak öyle şeyler denilmez işte. Arkadaşlar bizi görmüyor. Ya da gördü. Aa bu ne arkadaşlar? Laboratuvar herhalde.
Güzelmiş de bakalım. Evet güzel olacak tabii. Çık oradan çabuk. Çık. Giremiyorum zaten. Tabii o kadar şişkasın sığmıyorsun. Sen bana şişka mı dedin? Şurada ikiniz de şişkasınız sevgili şişkalar. Bak bir daha duymayayım. Bir daha sakın. Sevgilim de bana şişka diyor ya. Terbiyesiz. E şişkasın. Zayıf mısın? Sen de mesela bedeli bir kemik. Arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Eldiven taktık çarpılmayız. Kabloya çabuk çabuk şunu ayağına dolansın diye bunu böyle yapalım. Şunu şöyle merdivende anlamasın hiçbir şey. Ne anlamayacağım lan, ne anlamayacağım? Bir şey anlamayacaksın ya, gel gel. İnşallah. Yine bir şey yaptıysam valla bitiririm seni. Yok ya bir şey yapmadım. Bitiremezsin. Yapsan bitiremezsin zaten. Ne? Ne sözü duyamadım. Duyma boş ver. Arkadaşlar adam rahat durmuyor. Ha geliyor. Ne oldu lan? Birden bir şey oldu, bir şey. <laughs> Ne yaptılar? Arkadaşlar böyle tuzağa çektik onu, bakalım. Şunlardan da iki tane kart seçelim. Tamam arkadaşlar seçtik. Of yeni bölüm. Oo çok eğleniyorum. <laughs> Sen de öyle kalırsın. Yapma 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 yapma. Sakın bak. Sakın yürüme, tamam mı? Yürüme. Çok korkuyorum ben senden. Yürüme, tamam mı? Şu kapıyı kilitleyeyim de çıkmasın dışarı. Niye? Ayılardan mı korktun? Yani ayılardan tabii korkulur da oyuncak ayı. Yok korkmam. Sadece korkmuş gibi yaptım. Niye? İp var burada. İp her yerde var. Almıyor. Koş. Koş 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 koş. Bakın da tereyağı var arkadaşlar. Şimdi bunun elbisesinin kirlenmesini sağlayacağız. Koş şuraya. Koyalım. Sketcher'lı. Kilolu sevgilin. İp orada da var arkadaşlar. Her yerde ip var. Bu ne iş? Bakın. Burada hiçbir şey yok. Aa, paten. Patenleri alalım arkadaşlar. Şimdi buraya gelecek, banyo yapacak. Hop atla. Şimdi gelsin sen bakalım. Ah, geleceğim tabii, bitireceğim işini. Abiciğim ne oldu ya, ne oldu? Üstüm pislendi. Şimdi banyo yapma zamanı. Soyunayım da banyo yapayım. Soyun soyun. Arkadaşlar soyunacakmış, banyo yapacakmış. Yapacağım tabii, sana mı kaldı, sana mı kaldı? İt. Bak ayıp oluyor. İt mit. Arkadaşlar bunun şimdi gelmesini bekleyeceğiz bu saatte. Gelecek gelecek. Hadi bakalım kerata gel bakalım. Geleceğiz herhalde. Nereye geleyim?
Şu kıyafeti çıkar. Lan ne yapıyor? Arkadaşlar atlet kilot koşuyor lan peşinden. Banyo yapacaktım ben, ne yaptım? Bakalım arkadaşlar banyoya gidecek mi tekrar? Nasıl oraya gitsin, biz de işimizi halledelim. Şu kilitlediği odaya gelelim bakalım. Evet, buraya açıyor. Bir. Oo, şu kerataya bak şuna. Ha, burada ip varmış arkadaşlar. Şu kapıyı kapatalım. Tamam, ipi bağladık. <clears throat> Allah'tan burada şey var ha. Çık çabuk. Çabuk çık. Kapat kapıyı. Soracaksın hain. Vaa, bir gideyim ya. Of of. Ne güzel banyo yapacaktım. Aa. Arkadaşlar banyo laf laf. Yapmayacak banyo. Atlet kilot geziyor. İstediğim gibi ederim. Sana ne? Ya sana ne? Tamam ya, ne dedik? Geldi arkadaşlar, bakalım. Neye geldim lan? Bir gireyim de bakayım şuraya. Anam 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 anam, ne oluyor, ne oluyor, yapma, ne oluyor, yapma. Lütfen lütfen lütfen, bu ne, bu ne, bu ne? Arkadaşlar yere yapıştı. Kafam kafam kırıldı. Arkadaşlar işte benimle uğraşırsa öyle olacağını bilmiyordu ama oldu. Neyse, bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar. Oo, sigara mı içeceksin? Ah, şu sigaraları da koyak da birazdan gelip içeceğim. Sigara içmek, içme ya. Zararlı zararlı. Bana ne? Bana ne? İster zararlı ister faydalı. Bana ne? Öf, şimdi sorarım sana. İçerim, bekle sen, bekle. Oraya gidiyor. Şu garajdan hep giriyor. Şu garaja bir bakalım. Garaja kilitlenmiyor ki. İçeri sokmayayım bunu ya. Of ya. Yağ alalım arkadaşlar. Bir tane su alalım. Soracağız mı? Soracağız. Şöyle bir şey tesisat atacağım. Tamam. Tamam tamam tamam. Ne yaptın? Ne yaptın orada? Soracağım sana. Ha, çocuk. Bitireceğim işini. Sen adam değilsin. Arkadaşlar tel tokası var. Sketcher'ın kalmış. Yapmışlar. Şunu açalım bakalım. Şunları keselim arkadaşlar. Kes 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 kes.
Tamamdır. Şimdi soracağım sana. Soracağım, bekle bekle sen. Neye bekleyeceğim lan kerata? Hayır. Öyle olmuyor bak. Şimdi gel, gel sen gel, bekle. Şunu mutlayalım arkadaşlar. Çok komik, eğlenceli videolarımız var. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri patlatın inşallah. Güzel de bir izlenme alalım arkadaşlar. Hadi hepinizi çok seviyorum. Tamam, bunu da kattık. <clears throat> Tamam, bu gelecek, bunları içecek şimdi. Hadi kaçalım arkadaşlar. Tamam, bu gelsin şimdi bakalım. Arkadaşlar bakın, girilmez balkona çıktım. Hop. Geldi bu. Kerata geldi. İç bakalım, iç. İç de aklın başına gelsin. İçeceğiz. Bu ne ya? Yanmıyor bu. Deneyelim. Her şeyin içinde sen çıkıyorsun. Bak bu yanacak, bu yanacak. Emin ol yanacak. Ah, yandı. Aa, ne oldu? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Aa. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Scary Stranger Yıl Partisi'ni mutlu. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Hoşçakalın. Cansınız.